Herkese merhabalar. Akademik Göçebe'ye hoş geldiniz. Bu haftaki videomda sizlere konferans bildirisi için sunum nasıl hazırlanır ondan bahsedeceğim. Biliyorsunuz daha önceki videomda 9 adımda makale nasıl yazılır bundan bahsetmiştim ve bunun için de konferans bildirisini de anlatmıştım. Konferans bildirisi nasıl yazılır, konferans bildirisi yazarken nelere dikkat edilmelidir diye. Şimdi de bu kabul edilen konferans bildirisi için sunum nasıl hazırlanır bundan bahsedeceğim. O zaman hadi gelin videoya başlayalım. Konferans bildirisi uluslararası veya ulusal bir konferansta sunulmak üzere hazırlanmış genelde 4, 6 veya 8 sayfadan oluşan bildirilere deniyor. Ve bu bildiriler kabul edildiğinde size değişik sunma imkanları veriliyor. Birinci seçenek bildiriniz full paper olarak kabul edilebiliyor. Yani tam bildiri olarak kabul edilebiliyor. Bu durumda size 20 dakikalık bir sunum yapma imkanı veriyorlar ve bu 20 dakikalık sunumun arkasından genelde 5 ya da 10 dakikalık soru cevap kısmı geliyor. Siz de izleyenlerin videonuzla, siz de izleyenlerin sunumunuzla alakalı sorularını cevaplıyorsunuz. Bu tam bildiri olarak kabul edildiği zaman oluşan durum. Ayrıca poster sunumu olarak kabul edilebilir bildiriniz. Poster sunumu olarak kabul edildiğinde poster hazırlıyorsunuz ve posterler için ayrılmış olan zaman da genelde 90 dakika civarı diğer posterlerle beraber, diğer poster sunumu yapacak olanlarla beraber posterinizin başında durup gelen insanların sorularını cevaplıyorsunuz projenizle alakalı. Ya da kısa sunum olarak kabul edilebilir. Bu kısa sunumlarda da genelde bu sunumlar 1,5 ya da 2 dakikalık oluyor. Buna lightning talk veya elevator pitch deniyor. Bu durumda da sizin 3-4 slaytlık bir sunum hazırlamanız bekleniyor ve bu sunumu 2 ya da 1,5 ya da 2 dakika içinde yapmanız bekleniyor. Bunlarda genelde soru cevap kısmı olmuyor. Soru cevap kısmı için bazen poster sunumu olabiliyor. Poster sunumunda aynı şekilde gene posterinizin başında soruları cevaplayabiliyorsunuz. Ben bu videoda size tam bildiri sunumu, yani 20 dakikalık sunum nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Sunum hazırlamanın ilk önemli maddesi ve en önemli maddesi az yazı kullanmak. Yani siz bu sunumda bildirinizde yazdığınız şeyleri anlatacaksınız. Bildirinizde yazdığınız projenizden bahsedeceksiniz. Ama bu demek değil ki siz bildirinizde yazdığınız her şeyi kopyala yapıştır yapacaksınız direkt sunumunuza. Bu demek değil. Siz eğer sunumunuzda ne kadar az yazı kullanırsanız izleyicilerin de sizin sunumunuzu takip etmesi o kadar kolay olur. Çünkü siz anlatırken mesela atıyorum bir tane slaytınızı bir dakikada anlatacaksınız diyelim ki. Siz o bir dakikada onu anlatırken izleyici hem sizi dinlemeye çalışacak hem de sunumunuzda, slaytınızda ne gösterdiğinize bakmaya çalışacak. Bu durumda siz oraya paragraflarca yazı koyarsanız eğer bunu okumakta zorlanacaklar ve bunu okumaya çalışırken bu sefer sizi dinleme şeyini kaybedecekler, özelliğini kaybedecekler.
O nedenle de sunumunuzu anlamakta güçlük çekecekler. O yüzden ne kadar az yazı, ne kadar çok görsel kullanırsanız sizin için o kadar iyi. Resimler kullanabilirsiniz, videolar kullanabilirsiniz, grafikler, tablolar kullanabilirsiniz bu durumu desteklemek için. Ve yazmak istediğiniz şeyleri bir cümleyle veya birden fazla eğer yazmanız gerekiyorsa maddeler halinde sıralayarak yazmanız seyircilerin hem aynı zamanda slaytı anlamalarını hem de aynı zamanda sizi dinlemelerini kolaylaştıracaktır. Bu sunum hazırlamanın en önemli maddesi, benim bugüne kadar öğrendiğim en önemli şey sunum hazırlarken. Şimdi size sunumun basamaklarından bahsedeceğim. Hangi sırayla sunumun hazırlanması gerekiyor? Sunumunuzun bildirinizin sırasını takip etmesi gerekiyor. Bildirinizde takip ettiğiniz bir sıra var. Giriş, yöntem, değerlendirme, metotlar, sonuçlar, tartışma şeklinde devam eden bir şeyiniz var, sıralamanız var bildirinizde. Sunumunuzda da aynı şekilde bu sıralamayı takip etmeniz gerekiyor. İlk önce girişle, yani problemle başlamanız gerekiyor. Siz bu projede hangi problemi çözmeye çalıştınız? Probleminiz neydi? Bunu anlatmanız gerekiyor. Burada probleminizi destekleyici görseller kullanabilirsiniz, videolar kullanabilirsiniz veya istatistiksel çalışma varsa bununla alakalı onu kullanabilirsiniz. Mesela atıyorum işte Covid ile alakalı bir proje yaptınız diyelim. Covid için işte yakalanma oranları nelerdir ya veya işte hastaneye düşme oranları nelerdir? Bu tarz istatistikleri kullanabilirsiniz probleminizi açıklarken. Ve burada en az 1,5-2 dakika harcamanız önemli. Çünkü insanların sizin probleminizin ne olduğunu iyi bir şekilde anlamaları sizin bundan sonraki anlatacağınız şeyleri daha iyi kavramalarını sağlar. Ve bununla daha iyi bağlantı kurmalarını sağlar. Probleminizin ne olduğunu iyice anlarlarsa. Daha sonra problemden bahsettikten sonra çözüme geçiyorsunuz. Siz bu problem için nasıl bir çözüm buldunuz? Ne yapacaksınız bu problemi çözmek için? Ondan bahsediyorsunuz. Burada ilk önce genel hatlarıyla sizin sisteminiz ne? Bundan bahsetmeniz gerekiyor. Sizin sisteminizin konsepti ne? Genel olarak ne anlatıyorsunuz? Ne buldunuz? Ne tasarladınız? Bunu anlatmanız gerekiyor. Bunun için blok diyagram kullanabilirsiniz. Tek tek açıklayabilirsiniz sisteminizin ne olduğunu. Genel bir resim kullanabilirsiniz. Mesela atıyorum ev içinde otomatik ev sistemi tasarladınız. Bir tane ev resmi, evin içinde işte kullanılacak olan malzemelerin resimleri. Sonra o malzemelerden gelen datanın, sinyalin resmi yanında. Bu şekilde bir konsept diyagramı oluşturabilirsiniz bunun için. Ve bu sizin genel olarak çözümünüzün ne olduğunu anlatmanızı sağlar. Bu şekilde biz işte bu şekilde veriyi toplayacağız. Daha sonra bu veriyi şu şuraya göndereceğiz şeklinde sisteminizle alakalı genel bilgi verebilirsiniz. Daha sonra burada gösterdiğiniz bütün o blok diyagramları teker teker açıklamanız gerekiyor. Sizin bu sisteminizin içine neler dahil, neler yaptınız ve neden onları yaptınız? Bunları açıklamanız gerekiyor. Mesela benim sunumum için Ben göğüs bandı kullanıyorum. Bu göğüs bandından veri topluyorum. Bu veriyi toplayan bir sistem var. Bir de topladığım verileri kablosuz olarak ileten bir sistem var. Ben burada genel olarak o çerçeveyi verdikten sonra teker teker hepsini açıklamaya başlıyorum. Göğüs bandını nasıl yaptım, neden yaptım, hangi malzemeleri kullandım, neden o malzemeleri kullandım. Tek tek buradan hangi veriyi toplayacağım. Onların hepsini açıklıyorum bir ya da iki slaytta. Daha sonra bu veriyi toplayan sisteme geçiyorum. Bu veriyi toplayan sistemin devresini nasıl kurdum? Devreyi kurarken hangi malzemeleri kullandım? Neden o malzemeleri kullandım? Ve bu veriyi nasıl toplayacağım? Bu veri nasıl bir şekilde gelecek oraya? Onların hepsini teker teker açıklıyorum. Daha sonra bu veriyi kablosuz olarak ileten sistemi açıklıyorum. Onun devresini nasıl kurdum? Hangi malzemeleri kullandım? Neden o malzemeleri kullandım? Yine aynı şekilde. Bunların hepsini tek tek açıklıyorum. Yani başta genel çerçevesiyle verdiğiniz sistemin ayrıntılarını birer ya da ikişer slaytla devamında anlatıyorsunuz ve bununla ilgili bütün ayrıntıları veriyorsunuz. Daha sonra geldiğiniz nokta bu sistemi nasıl değerlendireceksiniz? Yani bu sistemin sizin probleminizi çözdüğünü nasıl ispatlayacaksınız? Bunun için nasıl bir deney ortamı kuracaksınız? Hangi verileri toplayacaksınız? Bu verileri nasıl değerlendireceksiniz? Neye göre değerlendireceksiniz? Bunları açıklamanız gerekiyor. Teker teker işte istatistiksel bir yöntem izleyecekseniz hangi istatistiksel yöntemleri kullanacaksınız? Atıyorum sinyal işleme yapacaksanız hangi filtreleri kullanacaksınız? Datayı nasıl çıkaracaksınız? Nasıl proses edeceksiniz? Nasıl işleyeceksiniz datayı? Bunların hepsini teker teker açıklamanız gerekiyor. Daha sonra da bu deneylerden elde ettiğiniz sonuçları göstermeniz gerekiyor. Bu sonuçlar için zaten bildirinizde grafikleri, tabloları veya resimleri kullandınız. Bunları aynı şekilde direkt kopyala yapıştır yapabilirsiniz sunumunuza. Çünkü zaten bunlar hali hazırda elde edilmiş sonuçlar. Ama bunların neden iyi sonuç olduğunu da açıklamanız gerekiyor. Bunlar neden sizin hipotezinizi destekliyor? Sizin hipotezinizi nasıl destekliyor? Sizin probleminizi nasıl çözdü? Bunların hepsini tek tek açıklamanız gerekiyor sonuç kısmında. Daha sonra da bu çalışmanın eksiklerinden bahsetmeniz lazım. Bu çalışmada neler eksik kaldı, neler yapılmalıydı ama yapılmadı. Bunların hepsini anlatmanız gerekiyor tek tek. Ve arkasından da bu eksiklikleri nasıl tamamlayacağınıza dair gelecek çalışmalar bölümü geliyor. Yani ben şurada bu çalışmada bunu yapmadım ama gelecek çalışmada bunu eklemeyi planlıyorum tarzı şeklinde. Burada gelecek olan çalışmalardan bahsetmenizi, projenizin nasıl devam edeceğinden bahsetmeniz gerekiyor. Ve arkasından da teşekkür kısmı geliyor. Burada eğer funding aldıysanız, yani maddi bir destek, finansal bir destek aldıysanız bir kurumdan, onu belirtmeniz gerekiyor teşekkürünüzde. Danışman hocanıza teşekkür edebilirsiniz. Sizinle beraber çalışan lab arkadaşlarınıza teşekkür edebilirsiniz. Ve son olarak da izleyicilere teşekkür edip sunumunuzu tamamlıyorsunuz. Arkasından da soru cevap kısmı geliyor. Dediğim gibi 10 veya 15 dakika süresi şeye göre değişir. Konferansa göre değişir. 5 dakika da olabilir. Onlar zaten size bunu bildirirler kaç dakika olacağına dair. Bu süreçte izleyenler size sunumunuzla alakalı sorular soruyor. Siz de onu cevaplıyorsunuz. Burada benim tavsiye edebileceğim bir nokta, Yedek slaytlar hazırlamanız en son teşekkür kısmından sonra gelecek. Normalde sunmayacağınız ama üzerine bir soru gelirse açıp cevaplayabileceğiniz slaytlar bunlar. Mesela ne gibi mesela? Atıyorum işte dedim ya, sinyal işleme kullandınız diyelim ki. Değişik filtreler kullandınız. İşte datayı çıkarmak için değişik yöntemler kullandınız. Bunlardan metot kısmında sade bir şekilde, basit bir şekilde bahsedip ayrıntılarını yedek şeye koyabilirsiniz. Mesela bununla ilgili denklemler diyelim ki matematiksel denklemleri var işte bu filtrenin mesela. Bu matematiksel denklemleri yedek slaytına koyup daha sonra bu filtreyle alakalı spesifik bir soru gelirse o yedek slaytı açıp onun üzerinden cevaplayabilirsiniz. Veya kullandığınız malzemelerin detayları, kullandığınız malzemelerin özellikleri, bunları yedek şeye koyabilirsiniz. Yedek slaytlara koyabilirsiniz. Veya sonuçlarınız, atıyorum 20 tane grafik çıktı mesela sonuçlarınızdan. Bu 20 grafiği birden sonuç ekranına koymak yerine sizin çalışmanızı özetleyen grafiği sonuç slaytına koyup diğer kalan grafikleri yedek slayta koyabilirsiniz. Sonuçlarınızla ilgili daha ayrıntılı sorular gelirse açıp oradan cevaplayabilirsiniz. Yani yedek slaytlar sizin detay sorularında daha iyi detay verebilmenizi sağlar. Ama bunları hazırlamazsanız da aynı şekilde sözlü olarak da detaylara, ayrıntılara inip cevap da verebilirsiniz. Ama yedek slaytlar hani size yardımcı olması açısından bulunması iyi bir şey slaytınızın, sunumunuzun içinde. Ve bütün slaytı hazırlamanız bittikten sonra mutlaka danışman hocanıza gösterin ve mutlaka prova yapın. Şeyden önce, asıl sunumunuzdan önce. Çünkü bu provalar hem 20 dakikada içinde sınırlı kalmanızı sağlar. Anlattıkça daha çok alışırsınız. Hem de size geri dönüt almanızı sağlar. Sizin göremediğiniz bazı noktaları size gösterebilirler. Burayı daha iyi iyileştirmenizi isteyebilirler. Bunun gibi şeyler. Ve özellikle de laboratuvarda beraber çalıştığınız arkadaşlarınızla da prova yapmaya çalışın. Çünkü lab arkadaşlarınız projeyi genel hatlarıyla biliyor olsa da ayrıntılarını bilmiyor olacaklar. Ve siz asıl sunumunuzu konferansta yaparken de aynı bu şekilde sunum yapacaksınız. Dinleyen kişiler sizin projenizin ayrıntılarını bilmiyor olacak. Ve çok büyük ihtimalle sizin bildirinizi de okumuyor olacaklar. Çünkü okumuyor olacak. Çünkü bu bildiriler konferanstan önce sunulmuyor. Konferanstan sonra yayınlanıyor. O yüzden insanlar sizin projenizi ilk defa sizin sunumunuzda duyacaklar. Sizin buna göre anlatmanız gerekiyor. Yani bu projeyi hiç bilmeyen bir kişinin projeyi anlamasını sağlayacak şekilde sunumunuzu yapmanız gerekiyor. Bu noktada da lab arkadaşlarınız çok faydalı oluyor. Çünkü onlar da projeyi ilk defa gördükleri için size bu konuda geri dönüş verebilirler. Bu konuda size yardımcı olabilirler. Siz de sunumunuzu ona göre düzenleyebilirsiniz. Ama danışman hocanızla ve bildirinin diğer yazarlarıyla da mutlaka prova yapmayı ihmal etmeyin. Birden fazla prova yapın mümkünse. Her provada çok daha iyiye gittiğinizi fark edeceksiniz.
Son olarak sunumunuzda mutlaka bulunması gereken 3 tane madde var. Bunlar çok önemli, mutlaka olması gereken. Bunlar sizin içeriğiniz, dizaynınız ve nasıl sunduğunuz. <clears throat> İçerik için ne anlattığınızı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ne demek yani bu? Bunu anlatmak için gereken motivasyonunuz var mı? Bu çalışmayı yapmak için gereken motivasyonunuz var mı? Bu motivasyonu çok iyi göstermeniz gerekiyor. Bu çalışmadan keyif aldığınızı, bu çalışmayı isteyerek yaptığınızı ve bu çalışmayı yapmak için motive olduğunuzu bunu belirtmeniz gerekiyor. Hem slaytınızda hem de anlatırken bunu mutlaka göstermeniz gerekiyor. Sizin bu çalışmayı yaptığınız andaki durum ne? Yani dışarıda neler yapılmış bununla alakalı? Sizden önce hangi çalışmalar yapılmış? Bunları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü bunlarla ilgili soru gelebilir. Mesela sizin çalışmanızın ne özelliği var? Veya sizin çalışmanız şu yapılmış çalışmadan nasıl farklı gibi sorular gelebilir size. Bunları mutlaka cevaplayabiliyor olmanız gerekiyor. Ve bu soruların cevaplarını slaytınızın içinde de sunumunuzun içinde de verebiliyor olmanız gerekiyor. Bu aynı şekilde üçüncü maddede sizin katkınız ne? Sizin bu problemin çözümüne katkınız ne? Ve sizin farklı olan noktanız ne? Diğer çalışmalardan ne farkınız var? Bunu mutlaka belirtmeniz gerekiyor. Yaptığınız çalışma sunacak kadar iyi mi? Yani bitti mi sonuçları yoksa hala sonuç mu bekliyorsunuz? Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor ve mutlaka sunulabilir sonuçlar elde etmiş olmanız gerekiyor ki hani karşı tarafa da bunu gösterebilin. Ve sonuçlarınız ve analizleriniz nasıl görünüyor? Karşıdan bakınca nasıl duyuluyor? Hani bitmiş olarak mı görünüyor yoksa hala yarım mı görünüyor? Güçlü sonuçlar mı vermiş görünüyor? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları mutlaka anlatmanız gerekiyor. İkinci önemli nokta sizin slaytlarınızı nasıl hazırladığınız, dizaynınızı nasıl oluşturduğunuz. Bunda da önemli nokta, en önemli nokta siz dinleyicilerin aklında ne kalsın istiyorsunuz? Dinleyiciler sizin sunumunuzdan ne hatırlasın istiyorsunuz? Bunu mutlaka sunumunuzun içinde ayarlamanız gerekiyor ve sunumunuzu bu çerçevede hazırlamanız gerekiyor. Dinleyicinin aklına ne kalmasını istediğinizle alakalı hazırlamanız gerekiyor. Bunu yapabilmek için de basit tutun slaytlarınızı. Çok karmaşık, çok derin, çok ince konulara giren slaytlar olmasın. Basit tutun slaytlarınızı. Bu üç nokta çok önemli. Bunları mutlaka tekrarlayın kendinize. Öncelikle ne anlatacağınızı söyleyin. Yani işte sonuçlar gösteriyor ki deyin, sonuçlara geçtiğinizi anlasınlar. Sistemim genel olarak nasıl gözüküyor deyin, sisteme geçtiğinizi anlasınlar. Peki biz bu sistemi değerlendirmek için ne yaptık deyin, metot kısmına geçtiğinizi anlasınlar. Yani sizin bu geçiş cümlelerini kullanmanız gerekiyor ki dinleyiciler sunumun nereye gittiğini anlasınlar, hangi aşamaya geçtiğini anlasınlar diye. Daha sonra nedenini anlatın. Neden bu slayttasınız, neden bunları yaptınız, bunu anlatın. Ve ayrıca sonunda da özetleyin. Hani ne anlattınız? Siz bu slaytta ne anlattınız, ne konuştunuz ve dinleyicinin aklında ne kalmasını istiyorsunuz? Bunları özetleyin.
Ondan sonraki madde dinleyiciler için bu sunum yeterli seviyede mi? Yani burada sizin dinleyici kapasiteniz çok önemli. Dinleyicilerinizi tanımanız lazım. Siz nereye sunum yapacaksınız? Akademisyenlere mi sunum yapacaksınız? Çocuklara mı sunum yapacaksınız? Ya da işte lise öğrencilerine mi sunum yapacaksınız? Bunu biliyor olmanız lazım. Konferanslarda genelde akademisyenlere sunum yapıyor oluyorsunuz. Ve o seviyede bir o seviyede bir sunum hazırlamanız gerekiyor. Yani vereceğiniz detaylara dikkat etmeniz gerekiyor. Karşı tarafın anlayabileceği detaylar olması gerekiyor. Mesela teknik bir sunumu atıyorum sosyal bir konferansta yaparsanız oradaki insanlar çok fazla teknik konulardan anlayamıyor olacağı için teknik konuları daha iyi açıklamanız gerekiyor. Çok fazla teknik terim kullanmamanız gerekiyor. Ama teknik bir sunumu teknik insanların olduğu bir konferansta yapıyorsanız tabii ki ayrıntılara girebilirsiniz bu konuda. Bunun için dinleyicilerinizi tanımanız ve ona göre bir sunum, o tarz bir sunum hazırlamanız gerekiyor. Ve ayrıca mutlaka bir outline'la, yani özetle başlayın. Slide'ın içinde, sunumun içinde neler olacak gösterin ve daha sonra anlatmaya başlayın sunumunuzu. Ve şimdi de anlatma kısmına geliyoruz bu noktada da. Mutlaka sunumunuzu planlayın, ne söyleyeceğinizi bilin ve pratik yapın. Daha önce de söylediğim gibi bol bol pratik yapın. Çok önemli gerçekten pratik yapmak. Siz ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar çok sunumunuza hakim olursunuz ve o kadar rahat anlatırsınız. Bu neden de önemli? Çünkü siz o konuya çok hakimsiniz. Her şeyini biliyorsunuz çünkü siz yaptınız onu. Sizin için her şey anlatılabilir. Yani bıraksanız akşama kadar konuşabilirsiniz bununla alakalı. Ama sizin bu sunumu 20 dakika içinde yapmanız gerekiyor. Yani anlatacağınız şeyleri özetlemeniz gerekiyor. Bir kalıba sokmanız gerekiyor ve bunu yapabilmek için de çok pratik yapmanız önemli. O yüzden sürekli pratik yapın, pratik yapın diye tekrarlıyorum ben de. Ve mutlaka işte kendinize olan güveninizi arttırın, feedback alın. O yüzden lab arkadaşlarınızla, hocanızla ve diğer yazarlarla mutlaka pratik yapın. Ve herkese teşekkür edin sonrasında size destek oldukları için. Bunlar sizin sunumunuzda bulunması gereken 3 önemli nokta. Bunları sunumunuzu hazırladıktan sonra bunları içerip içermediğini mutlaka kontrol edin. Bu sayede güçlü bir sunum hazırlayabilirsiniz bununla ilgili.
Evet, sunum hazırlama ana hatlarıyla bu şekilde. Umarım aklınızdaki sorulara cevap olabilmiştir. Eğer cevabını bulamadığınız sorularınız varsa, hocam şundan hiç bahsetmemişsiniz dediğiniz bir yer varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Ben de bu eksikliği gidereyim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.